Oy. Oy babam. Oy babam.
Karım da geliyor. Ayrı ayrı
Babam. Senin mi?
Torunum.
Tamam, hadi geç. Çabuk abi, çabuk. Çabuk. Şu anda nereye gidiyor, ona verelim. Bebek, bebek.
Hangi hastaneye gidecek?
Alacağım. Nerede kaldı? Bir şey verin bana. Bir şey verin. Çocuğu sarın lazım. Çabuk bir şey verin. Oy babam. Babam.
Getir, getir hocam. Getir. Getir hocam. Önce buna saraydınız böyle.
Ver, ver, tamam.
Tamam.
Dur. Babam.
Bebeğin adı ne? Mehmet Çınar.
Mehmet Çınar.
4 ay. 2 aylık.
Ha, battaniye, battaniye gel.
Başkanım, Mehmet. Bu 2 aylık mı daha?
Evet.
Abi buna.